Evet, merhabalar. Bugün yine dop dolu bir yayınımız olacak. Ee, uzun zamandır çok ihmal ettiğimden yakınıyordunuz diye ben de birazcık e, toparlamak istedim. Yani gösteremediğim özeni göstermek istedim izleyicilerime. Şimdi bir tütsümü yakıyorum hemen. Ve açılımımıza başlayacağız. Bu akşamki açılımımızın konusu şöyle. Benim hayatıma neden girdi? Her insan hayatınıza belli sebeplerle girer. Çoğu size bir şeyler öğretirler. Ee, bizim bu gece soracağımız soru, bu kişi size neyi öğretti? Veya gerçekten sizin ruh eşiniz mi? Yoksa sadece size ders vermek için mi hayatınıza girdi? Yoksa farklı amaçları mı vardı? Yani sizin hayatınıza girme sebebi neydi? Hemen ona bakacağız. Üç tane deste hazırladım. Şu sarı olan, kırmızı olan, yeşil olan. Birine odaklanmanızı isteyeceğim. Ve e, sarı olanla başlayacağım, altın sarısı olan. Siz lütfen bu sürede odaklanmaya çalışın. Ben de tütsümü yakayım. Gerçekten bu açılım bana tavsiye olarak geldi. Ve e, sizin tavsiyeleriniz benim için çok önemli. E, çok değer veriyorum. Eğer e, aşağıya yorum olarak bırakırsanız şu konuyu yapalım, bu konuyu yapalım, bu konu ilgimi çekiyor diye çok sevinirim. E, bunu da çok merak ediyorum sonucunu. E, kart sayıları aynı gibi, bir tek bu destede, kırmızı destede bir tane fazla Osho kartı düştü. O yüzden onu da almak istedim ama genel olarak aynı, sadece renkleri farklı. Başka herhangi bir farklılık yok. Evet, tütsüyü yaktık. Ben de yeterince bekledim. Hemen sarı olanla başlıyorum. Sarı olanı seçenler, birinci desteği seçenlerin partneri hayatlarına neden girmiş? Hmm. Ee, kılıç sekizlisi. Şuradan göremiyorsunuzdur. Şöyle alayım birazcık. Kılıç sekizlisi, kılıç kralı ters, kupa sekizlisi, kupa ası. Ve burada da bütün yaşamak, küçük ailenin ötesinde, enerji, hayal. Ve hemen bunları da açalım. Köpek, erkek, çocuk, haberleşme.
Evet, bu kişiyle aranızda çok kötü durumlar yaşanmış. Şöyle söyleyeyim, bu kişi gerçekten size kötü davranmak için hayatınıza girmiş maalesef birinci desteği seçenler. Bunun size öğreteceği ders şuymuş: kendinize, e, değer vermeniz gerektiği. Burada muhtemelen şu an bu kişide de engellisiniz. Yani, e, bu kişi sizi kısıtlamış, hatta özgürlüğünüzü de ilişkiniz varsa, olduysa eğer aranızda bir şeyler geçtiyse, e, özgürlüğünüzü de çok kısıtlamış. Sizin elinizi kolunuzu bağlayacak durumlar yaşatmış size. E, sizi çok sıkıntılı bir döneme sokmuş bununla yaşadığınız ilişki. Gerçekten, e, kısıtlandığınızı hissetmişsiniz. Özgürlüğünüzün kısıtlandığını hissetmişsiniz. Korku ve çekingenlik nedeniyle bu, e, partnere karşı hiçbir şey yapamıyormuşsunuz. Elinizi kolunuzu bağlıyormuş bu partner. E, hep sabır göstermişsiniz. Hep dikkatli bir şekilde ilişkiyi, e, yürütmeye çalışmışsınız. Ama ihanet de etmiş sanki bu partner veya etmiş olabilir. Belki siz bilmiyorsunuz. E, gerçekten umutsuz bir ilişkiymiş bu. Çünkü partnerin tabiatı ve doğası gereği kendisi gizemli, şüpheci, e, kova terazi ikizler olabilir bu arada burcu. Hava enerjisi taşıyabilir ama taşımayabilir de. Şimdi burada, e, bir kişiyi anlattığım için yani daha çok şu karakterde diyeyim. E, birazcık böyle dostluğu, düşmanlığı kuvvetli, gizemli dediğim gibi. Hem kendi gizemli, her şeyini saklayan, hem de sizden sürekli şüphe duyma eğiliminde olan, bu yüzden sizin özgürlüğünüzü de kısıtlayan, alaycı, sizle sürekli dalga geçebilecek potansiyeli var ve art niyetli bir şekilde bu şakaları yapıyor. Şaka bile yapsa art niyetle yapan. Biraz hilekar dediğim gibi arkanızdan iş çevirmiş, ya aldatmış ya yalan söylemiş. Sadist ve kaba bir kişi. Yani böyle sizi acı çektirmekten resmen zevk almış ilişki esnasında. Ee, yıkıcı bir gücü varmış ve bunu kullanmış. Sizi entrika çevirmiş ve, e, ya çekip gitmiş, e, duyguları da varmış ama kendi hırsları için, belki bir başkası için, burada sevgi de var. Ya bir başkasına olan sevgisi için ya da size sevgisi olsa dahi çekmiş gitmiş. Çünkü karakteri böyleymiş. Öncelikle onu s-, söylemek istiyorum. Hani bırakıp gitme nedeni ya kendi hırsları, ya bir başkasına olan aşkı ya da size olan aşkı olsa dahi bunu önemsemeyişi. Yani aşkı ön plana alan bir kişilik olmayışı.
Ee, siz ilişkide çok mutsuz olmuşsunuz ki karşı taraf da mutsuzmuş. Nedensiz sıkıntılar ve hayal kırıklıkları yaşanmış. Karşı taraf geçmişle bağı koparmış. Sizi engellemiş de olabilir. Ama karşı taraf manevi her şeyden uzak bir insan zaten. Maddiyata daha önem veriyor. Görüşleri değişmiş. Ama burada hala sevgi olduğunu söyleyebilirim. Yani belki siz bu sevgiyi hala tek taraflı yürütüyorsunuz. Kupası bana bunu verir. Ya da karşı tarafta sevmesine rağmen artık doyum yaşamış ya. Tamam demiş, seveceğim kadar sevdim, artık gidebilirim. Ee, siz hala bu karşı tarafla empati kurmaya çalışmaya, onu anlamaya çalışıyorsunuz. Çünkü arada çok büyük sevgi var. E, ama burada bu kişi aslında size öğretmesi gereken hiçbir şeyi ertelememeniz gerektiğiymiş. Yani belki bu kişiyle ayrılmak istediniz ama ertelediniz sürekli. Aslında bu kişi sizin hayrınıza değilmiş. Size ertelemeden hayatı istediğiniz gibi doya doya yaşamayı öğretecekmiş. Öğretmesi gereken buymuş. Küçük ailenin ötesinde kartı da bana der ki, sizin aileniz ve çevreniz çok küçük. Yani küçük bir çevrede yaşayan bir insansınız. Dış dünyayla çok fazla bağlantı kurmuyorsunuz. Sizi bu kişi küçük ailenin ötesine taşımış. Yani sizin tanıdığınız, sevdiğiniz, güvendiğiniz insanların ötesinde bir de böyle bir dünya var. Böyle yani sadist, size kaba davranacak yabancıların bulunduğu da bir dünya var. Sizi o küçük e, dünyanızın ötesine taşımak istemiş bu kişi. E, enerji olarak e, sizin enerjinizin daha yükseğe taşınması için hayatınızdan çıkmış. Anlatabiliyor muyum? Sizin artık enerjiyi kesmeniz gerekiyor ve size hayal kurmayı öğretmek için. Yani siz bu insanla belki çok hayal kurmuşsunuz. Gerçekleşmemiş ama hayal kurmaktan pes etmemeniz gerektiğini söylüyor. Hayal etmeye devam etmeniz gerektiğini, daha iyisinin önünüze geleceğini. Ve evet, sadık bir erkek gelecek size bundan sonra. Yani aslında bu ilişki şuradan baktığım zaman karmik bir ilişki olabilir. Karmik bir ikiz alev, hani yanlışlıkla ruh eşi sandığınız birisi bu. Ama size gerçekten bunun çok benzerinin sadık versiyonu gelecek. Bu sadakatsizmiş zaten. Onunla yeni bir başlangıç yapacaksınız. Bunu söylüyor. Bu kişinin e, hayatınıza girme nedeni sizi birazcık e, yanıltmak. Yani aldatmaca. Zaten aldatmış sizi ve E, muhtemelen maddi ve kariyer konularını artık ön plana almanız gerektiği. Yani önce kendi hayatınıza bakmanız gerektiği ve bu kişiden öğrenmeniz gereken en önemli şey olmuyorsa geri çekilmek. Yani geri çekilmeyi öğrenmeniz gerektiği, enerjinizi artık kesmeniz gerektiği. Bu kişi muhtemelen bu desteği seçenlerin partneri karmik bir ilişki. Yani artık bu devri kapatmanız gerekiyor. Bu kişiden bu dersleri almanız gerekiyormuş. Almalısınız ve kapatmalısınız. Ve Lady Venüs gelmiş. Yüklemeler ve anlamalar. Ee, artık gerçeği öğrendin. Gerçek sana açık edildi ve e, cennetten ve astral dünyadan sana derin içgörüler geliyor diyor. Yani siz gerçekleri öğrendiniz bu kişiyle alakalı ve daha iyisine hazırlandınız. Bunu söylüyor. Daha iyisi gelecek size. Artık karmik ruh ikiziniz, ruh eşiniz değil de gerçeği gelecek. Bu kişiyi komple çıkarmalısınız. Bu kişi size ders vermeye gelmiş. Yani bir e, ruh eşi nasıl olmamalı onu gösteriyor önce size evren. Ondan sonra daha iyisi gelecek. Evet, birinci desteği dinleyenlere çok çok teşekkür ediyorum. Hemen bunları bir anda kaldırmam gerekiyor. Hemen alıyorum. Hemen şöyle. Evet. Ve geçiyorum kırmızıya. Kırmızıyı da ne severim. Hemen kırmızı destemizin ilk kartlarıyla başlayayım. Kupa ikilisi, kupa altılısı, kılıç dokuzlusu, kılıç üçlüsü. Oo, bu da çok kötü bir şey öğretmiş size. Merhamet, değer, adanmışlık, öğrencilik, bir fincan çay, kuşlar, dağ, mektup, gemi, balayı, efor sarf et, ikinci şans. Ay, burada çok güzel bir bağlantı var. Bende de böyle bir bağlantı var da hemen o yüzden kendiminmişçesine <laughs> rezone oldum. Yani ben bu desteği seçmemiştim ama e, kırmızı rengi sevdiğim için aklımdan geçmişti bu deste benim. Şimdi burada şöyle bir ilişki var. Geçmişten tanışmış olduğunuz, belki çocukluktan beri tanıştığınız ve birbirinizi güzel hatıralarla hatırladığınız, hep nostalji yapıp birbirinizi anladı, andığınız bir kişi bu.
Onunla bir beraberlik olmuş. Tabii bu beraberlik önce arkadaşçaymış. Hatta daha önce küsülüp barışılmış da olabilir bu kişiyle. Ki muhtemelen uzun bir ilişkiyse çocukluktan gelme mutlaka küsme barışma olmuş. Ee, çok güzel bir e, ilişki varmış en başta. Güven ve sadakate dayalıymış. Çok mutluymuşsunuz. Ee, ve dediğim gibi ya çocukluk arkadaşısınız, ya aynı mahalledensiniz, ya aynı çevredensiniz. Yani böyle ya da çok küçük yaşlardan beri bir tanışma, uzun süren bir ilişki. Ee, gerçekten böyle e, çok mutlu bir dönem. Çok mutlu, her şeyden zevk aldığınız, bu ilişkiyle beraber hayattan zevk aldığınız ve hala o günlere yüksünüyorsunuz. Yani o günleri güzel bir şekilde hatırlayıp keşke geriye dönebilsem. Ke işte geçmişte ne kadar mutluyduk şu kişiyle gibi gibi nostalji yapıyorsunuz. Sizin vicdanınız rahat, masum olduğunuza inanıyorsunuz. Ee, bu kişiyle hala karşılıklı sevgi var. Ee, ama ve lakin çok sıkıntılı bir süreç atlatılmış geçmişte. Kılıç dokuzlusu ters geldi. Ee, bu ilişkide e, temel sarsılmış. Yani bu çok güvendiğiniz temel e, bir anda belki bir gecede sarsılmış. Burada iki ihanet kartı yan yana geldiği için yine diyebilirim. Burada ya ihanet ya yalan. Yani yalan da bir aldatmadır bence. Ya ihanet ya yalan olmuş. Ve ilişki birden e, yıkılmış. E, siz çok sabır göstermişsiniz. Zamanla düzelmiş her şey. Belki dokuz ay bunun sıkıntısını çekmiş olabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. E, çok yalnız kalmışsınız bu ilişkiden sonra. E, araya üçüncü kişiler çok müdahil olmuş. Hani illa aldatma olmasa bile aile olur, arkadaş çevresi olur. Çok kişi araya girip konuşmuş, sizi üzmüş, hala üzüyor sanki. Çok gözyaşı dökülmüş, e, depresyon geçirilmiş olabilir. E, yani bundan sonra aşk ve ilişki anlamında hiç dikiş tutturamamışsınız, öyle söyleyeyim. E, gerçekten şu anda da durum belirsiz. Yani döner misiniz, dönmez misiniz o bile belirsiz. Peki bu kişi ile e, neden tanıştınız? Bu kişi size merhamet Nedir? Onu öğretmek için girmiş hayatınıza. Benim anladığım kadarıyla burada şöyle bir tablo var. Siz bu kişiye artık merhamet edeceksiniz. Çünkü bu kişi size değer vermeye başlayacak. Yani değer nedir? Bununla öğreneceksiniz. Sizin değer yargılarınız belki farklı. Bu kişi sizin değer yargılarınızı değiştirecek. Ee, adanmışlık, yani böyle bir ilişkide ihanet etmemek, sadakat nasıl e, oluşturulur? Kendini bir kişiye nasıl adarsın? Bunu öğrenmeniz ve karşı tarafı öğretmeniz için. Çünkü öğrencilik kartı da geldi. Sizin bu ilişkide öğreneceğiniz çok şey var ve bu ilişki daha bitmemiş. Bir fincan çay. Diyor ki sen arkana geç, dinlen. Bir dinlen ya, bir çayını iç, geriye bir çekil. Göreceksin. Bu hikaye daha devam ediyor. Aranızda haberleşme konusunda engeller var bu kişiyle ama beklediğiniz bir haber varsa, bir yazışma varsa gelecek ve birbirinize çok özlem duyuyorsunuz. Bu kişi de size gelecek. Hatta hatta çok çaba sarf edecek ve siz bu ilişkide şunu öğreneceksiniz karşı taraftan. Çaba sarf etmek nedir? Efor sarf etmek, birine değer vermek, değer görmek, merhamet nedir? Bunları öğretecek size. Ve kendinizi adamayı, adanmışlık. Belki siz de ona bunu öğreteceksiniz. İkiniz de birbirinizin öğrencisi olacaksınız. Ama burada kesinlikle bu ilişkiye ikinci bir şans daha verilecek. Give your relationship a chance diyor. Çalışacaksınız. İlişkiniz üzerinde çalışıp bu tabloyu toparlayacaksınız. Birinci desteğe göre daha olumlu geldi. Yani bu kişi e, daha böyle geri dönülebilecek bir kişi. Anladığım kadarıyla geri döneceğiniz bir kişi. Çünkü bu kişi efor sarf edecek birisi. Evet. Burada diyor ki siz korunuyorsunuz. Aranızdaki bağlar kesildi. Lütfen siz ilerleyin ve güvenin. Bu kişi e, size daha hayat dersleri vermeye geliyor. Siz geri çekilin ve bunları anlamaya çalışın. Daha gelecek. Sizin hikayeniz bitmemiş bu desteği dinleyenler. Çok pardon. Evet, hemen hemen. Peki bu desteği de bitirdim. Teşekkür ettim. Hemen diğer deste niye girmiş sizin hayatınıza ona bakalım. Bu deste çok güzeldi çünkü hem acıyı öğretmeye hem de mutlu etmeye, yani mutluluğa da gelecek. Öyle sadece ilk deste gibi acı vermek için gelmemiş. Ay, burada da kupa altılısıyla başladık. Hadi hayırlısı, bu da geçmişten tanıdığınız birisi. Yeşil desteği seçenler. Kılıçası ermiş. Kılıç beşlisi ters. Ve burada da geçmişi bırakmak, cennetin kapıları.
Merkezde kalmak, tek uçluluk. Kadın, leylek, baykuşlar, kadın. Oo, çok güzel. Çok güzel. Bu, buradaki hikaye çok güzel bir şey. Bu ilişki bitmiş. Neden bitmiş biliyor musunuz? Şöyle biraz çevireyim. Evet, buradaki ilişki de yine geçmişten tanışan bir çift bunlar. İlişkileri uzun veya çocukluğa dayalı olabilir. Ee, çok uzun bir süreç boyu görüşmüş veya çocukluktan daha evvel tanışmış ve ilişki yaşamış olabilirler. Ee, geriye baktıklarında birbirlerini iyi hatırlayacakları bir süreçleri geçmiş birlikte. Hatta, e, sizin vicdanınız çok rahat. Ben bu ilişkide yapacağımı yaptım. Artık bir şey yapmama gerek yok. E, seven kişi bendim diyorsunuz burada. Yani sanki burada aldığım enerji ne biliyor musunuz? Siz sevmişsiniz çok fazla. Karşı taraf, e, belki bu sevgiye tam anlamıyla layık değil ya da karşılık verememiş. Çünkü burada karşı tarafla ilgili hiçbir şey gelmedi. Sıfır. <laughs> Öyle söyleyeyim. Karşı taraf o kadar silik bir tipmiş ki. Sıfır yani. Burada şu an karşı taraf yok. Çok enteresandır. Ben ilk defa böyle bir fal görüyorum. Evet, bu kişiyle geçmişten tanışıklığınız var demiştim. Ee, duygularınızı paylaşmışsınız. Gerçekten mutlu olduğunuz anlar yaşamışsınız ve geçmişe hala özlem duyuyorsunuz. Keşke, e, o güzel günlerin tekrarı yaşansa diyorsunuz. Ama, e, çok sorunlu bir ilişkiymiş ve bu sorunları, e, siz çözüyormuşsunuz sürekli. Kılıç ası bana hep mücadeleleri verir. E, çok ilerlenmiş bu ilişkide. Yani engeller ortadan kalkmış ve çok güçlü, yoğun duygular varmış. Çok büyük bir sevgi ama şu an çok büyük nefrete dönüşmüş kılıç ası. Çok enteresan. Yani ya karşı taraf ya siz, bir taraf bir taraf duygularını yüz seksen derece çevirmiş ya. Çok yazık olmuş. Ee, siz artık ilahi adalet bekliyorsunuz. Ermiş kartı bana burada direkt, e, sizin artık içe çekildiğinizi, kendinizi dinlediğinizi, kendinizi gelişime, e, ruhsal gelişime adadığınızı gösterir. Bunun için, e, birazcık sanki birilerinden, sizden bir büyük bir bilge birinden tavsiye alıyor olabilirsiniz. Veya tamamen kendi içinize kapanmış, dış dünyayla bağları koparmış, kendi kabuğunuza çekilmiş olabilirsiniz. Ee, Ama sizin sezgileriniz kuvvetli. Siz bir manevi arayış içine girmişsiniz. Tabii ki şunu da söylüyor. Bakın, siz bu ilişkide iki tarafta da var. Hep tek taraflı düşünülmüş. Yani o kendi açısından bakmış, siz kendi açısı, açınızdan bakmışsınız. Hiç kimse empati kurmamış ve sonuç bu olmuş. Aslında size öğretmek istediği bir ders de bu tek uçluluktan tek kişilik bakış açısını bırakmanız gerektiği. Çok fazla tek kişinin bakış açısından bakılmış bu ilişkide. Belki de karşı taraftır bu. Yani sadece kendi bakış açısından bakmış ve olaylar bu raddeye gelmiş. Çok büyük bir ayrılık olmuş arada. Ee, bu ilişki kavgalı bitmiş. Kılıç beşlisi de bana bunu verir. Ters geldiği zaman özellikle. Aranızda çok büyük kavgaların olduğunu, çekişmelerin olduğunu ve artık o kadar e, büyük gurur yapılmış ki dönülmüyor. Yani bu ilişkide dönüş yok. Onu öğrenmeniz gerekiyor. Kendinizi o kadar geliştirmişsiniz ki ruhsal anlamda. Bu ilişkide artık dönüş yok. Ee, siz de yakınınızdan, yani bu partnerinizden ihanet görmüş olabilirsiniz. Ee, yani zor bir dönem atlatılacak ama bu zor dönemin arkasından sizin karakteriniz için, sizin kişiliğiniz için çok olumlu bir gelişim yaşanıyor. Çünkü siz geçmişi bırakmayı öğreneceksiniz bu kişiden ayrıldıktan sonra. Sizin hayatınıza girme sebebi bu. Artık geçmişi geçmişte bırakmak. Bunu öğretecek size. Ve geçmişi bıraktığınız anda size cennetin kapıları açılacak. Siz çok geçmişte yaşayan birisiniz anladığım kadarıyla. Lütfen artık geçmişi bırakın. Bıraktığınız anda çok güzel fırsatlar kapınızı çalmaya başlayacak. Bu kişiyi artık unutun. Siz kendi merkezinizde kalın. Size bu kişinin öğreteceği şey bu. Rotanızdan sapmayın ama anı yaşayın, anda kalın. Şu anı düşünün, merkezde kalın. Bu kişi size bunu öğretecek. Artık geçmişte yaşamayı bırakmayı ve sadece tek uçluluk, kendi açından bakmamayı olaylara. Karşı tarafın da bakış açısını görmeyi öğretecek. Ondan girmiş hayatınıza. Neden girmiş biliyor musunuz? Bakın, kadın, leylek, baykuş, kadın. Sizi öyle bir değiştirecek ki siz belki yaşadığınız şehri, belki görünüşünüzü, saç renginizi, belki ruhunuzu komple bir başka kadın olacaksınız bu ilişkiden sonra. Kendinize güveninizi, ama olumlu yönde bir değişiklik. İlk başta bu baykuş bana biraz olumsuzluğu verir, evet, ama Ee, bu ilk ayrılık acısından sonra ama ondan sonrası bakın çok da güzel bir kadın, çok daha şehvetli, çok daha aşk yaşamaya hazır. Bu masum kadından daha böyle famfatal bir kadına dönüşeceksiniz. Çok güzel. Yani sizi değiştirip dönüştürmek için, sizi geliştirmek için bu partner girmiş ve çıkmış hayatınıza. Siz gelişiyorsunuz, siz değişiyorsunuz, siz açılıyorsunuz, siz ruhsal anlamda büyüyeceksiniz. Bu partner size gelişim ve büyüme açısından yardım etmek için girmiş hayatınıza ve artık olayları kontrol etmeyi bırakmanızı da öğrenmeniz gerekiyor. Bunu da öğretmek için girmiş. Çok fazla kontrol meraklısıymışsınız. Şu şöyle olsun, bu böyle olsun. Artık diyor biraz salı vereceksiniz. Kontrol etmeyi bırakacaksınız. Aşkınızı ifade etmeyi öğreneceksiniz. Biraz çok tutucu bir insan olabilirsiniz demin dediğim gibi. Daha sade ama şimdi daha böyle famfatal, daha dişi, daha ne istediğini bilen, kendi adımını kendi atan bir kadın olacaksınız. Ve kendinize güvenmeyi öğreneceksiniz. Güven gelecek size bu ilişki bittikten sonra. Ee, ve burada da Freya geldi. Bitişler ve başlangıçlar. Ee, her bitişin içinde bir başlangıç da vardır diyor. Ve lütfen bunu bir bitiş olarak algılamayın. Sizin aşk hayatınız daha yeni başlıyor. Çünkü siz değişik biri olarak geliyorsunuz bu ilişkiden sonra hayata. Bu desteği seçenler çok güzel mesajlar aldı. Evet, bu gece de hepinize teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. İyi geceler diliyorum.